İstiyorum. Hem parkur hakkında sizi bilgilendirecek hem de soruların cevaplarını burada vermiş olacak.
Öncelikle herkese merhabalar. İsmim Caner Algün, yarış direktörüyüm. Burada ben ve ekibim yarışın yönetimini sağlıyor olacağız. Öncelikle size burada alanın haritasını göstermek istiyorum. Bütün etkinlik alanı bu şekilde olacak. Bütün olayların geçtiği yer tam olarak Fenerbahçe Meydanı'nda olacak. Burada bütün parkurları görüyorsunuz. Yüzme, bisiklet ve koşu parkurlarını aynı anda görüyoruz. Oldukça kompakt bir parkura mevcut. Tek noktadan bütün yarışı izleyebiliyorsunuz. O anlamda çok avantajlıyız. Burada yüzme parkurunu görüyorsunuz. Yüzme parkuru toplamda 750 metre olacak ve bir tur üzerinden yapılacak. Sporcularımız Fenerbahçe Meydanı'nda start alıyorlar. 3 tane dubamız mevcut. 3 tane dubayın arkasından döndükten sonra tekrardan Fenerbahçe Meydanı'ndaki sahile geri gelerek değişim alanına giriş yapacaklar. Burada bisiklet parkurumuz mevcut. Bisiklet parkurumuz toplamda 3 tur olacak ve 20.3 kilometre şeklinde gerçekleşecek. Bu bütün sporcularımız için aynı mesafe olacak. Bisiklet parkurumuz Fenerbahçe Meydanı'ndan başlıyor. Ondan sonra Mersin İdman Yurdu Meydanı'na kadar devam ediyor. Oradan U dönüşü alıp tekrardan Fenerbahçe Meydanı'nın oradan Göçmen Kavşağı'na bir giriş yapıyoruz. Orada bir aksiyonumuz var. Oradan dönüp tekrardan Marina Kavşağı'ndan alanımıza geri dönüyoruz. Bu şekilde 3 turu tamamladıktan sonra bisiklet parkuru bitmiş oluyor ve sporcular tekrardan değişim alanına gelip bu sefer bisikletleri bırakıp koşu ayakkabılarını almaya başlayacak. Burada da koşu parkurunu görüyoruz. Koşu parkurumuz da toplamda 5 kilometre 2500 metreden toplam 2 tur olarak yapılacak. 2 turu bitiren sporcularımız da direkt finish alanına giriş yapıyorlar ve böylece yarışları bitmiş oluyor. Tahmini olarak bir sporcunun yarışı bitirme süresi 1 saat, 1 saat 10 dakika civarında olacağını öngörüyoruz. Bu gençlerde belki 55 dakikalara kadar inebilir. Burada da bizim değişim alanımız mevcut. Yüzmeden çıkan sporcularımız ekranda görüldüğü gibi nokta nokta şeklinde bisikletlerinin ve ayakkabılarının bulunduğu noktaya geliyorlar. Bütün değişimler burada oluyor. Hepsi kompakt bir şekilde tek bir alanda dediğim gibi yarışı izleyebiliyorsunuz. Çok keyifli bir yarışımız olacak. Hepinizi orada bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Eğer sorularınız var ise alabilirim. Sanırsam yok. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz Caner ve ekibi. Evet, bu sene Paris Paralimpik oyunlarının yolu Yenişehir'den, Mersin'den geçiyor sevgili misafirlerimiz. Ev sahipliği yaptığımız Dünya Paralimpik Paratriatlon Kupası sporcuları 2024 Paris Paralimpik oyunlarına katılmak için puan toplama mücadelesi verecek. Gerçekten çok heyecanlı bir iki gün yaşayacağız. O puanları toplamak için bakalım nasıl bir mücadele verilecek. Evet, çok kıymetli misafirlerimiz de var. Şimdi ben sırasıyla sahneye davet etmek istiyorum onları. Dünya Triatlon, World Triathlon Paratriatlon Komitesi'nden Senior Manager Erik Angstadt. Alkışlarınızla sahneye rica edeceğim. You can take your place, welcome. Bir başka kıymetli misafirimiz. Hoppala. You can take your place. Yeah.
Okay.
Avrupa Triatlon Komitesi Yönetim Kurulu üyesi Alicia Garcia. Welcome. Ve Organizasyon Kurulu Başkanımız Sayın Ender Baş. Hoş geldiniz. Ve hep olduğu gibi bizlere evimizmiş gibi hissettiren, bütün imkanları bizlere sonuna kadar sunan ev sahibimiz Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit. Hoş geldiniz. Şimdi sırasıyla ben misafirlerimize teker teker vereceğim mikrofonları. Mutlaka hepsinin de söyleyecekleri var. Alicia, actually I would like to start with you. I'm sure you have a lot of things to say. It's your turn. <laughs>
First, welcome everybody. Thank you to be here. On behalf of Renato Bertrandi, the president of the Europe Triathlon, I want to say thank you to Yenişehir Municipality. Thank you to you, to the mayor, to be able to host the race and to deliver. We know that it's difficult to organize, that a lot of things that need to be set in place. Thanks also to the local organizer, to the Turkish Federation. Turkish Federation is always supporting Europe, so thank you for this.
Belediyeye, başta başkanımız olmak üzere tüm çalışanlarına çok teşekkür ediyor. Çünkü böyle bir organizasyonu gerçekleştirmek gerçekten çok zor, meşakkatli bir iş. Emeği geçen herkese teşekkürlerini sunuyor. Aynı şekilde federasyona da. That's all.
And also, I want to say that we will have in front of us a really fantastic weekend in a fantastic event, a fantastic place.
Yeah.
And regarding the, because we will have the World Paratriathlon Cup and the Junior Cup, regarding the European events, it will be the Junior Cup tomorrow. It's the third time that the Yenişehir organized this event. Really important for us because the juniors are our future, so thank you for this again. And it's also the third race in 24 after Quarteira and Melilla races. We will have 59 athletes from 11 national federations around Europe, so it's a good participation.
Hı hı. Hem Gençler Avrupa Kupası hem de Paratriatlon iki ayrı yarış olacak. 59 atletimiz var 11 farklı ülkeden Gençler Kupası'nda, Avrupa Kupası'nda 26 paratriatlon, 26 ülkeden de paratriatlon atletimiz var. 70 sporcumuz var.
And my last thing is to say thank you to everybody who is involved in the race, officials, athletes, thank you to be here, all the people, the citizens of the city that will be involved in the race. And my only word is to say teşekkürler.
Perfect. <laughs> We thank you. Evet, emeği geçen herkese, sporculara teşekkür ediyor ve teşekkür ediyorum. We thank you. <laughs> And Eric, welcome.
Thank you very much. Good morning, everyone. It's a pleasure to be here in Yenişehir, and I would also like to take the opportunity on behalf of our president, Marisol Casado, World Triathlon President and IOC member, to thank Yenişehir for the efforts to host this first Para Cup in this region, together with the Turkish Federation. As Alicia mentioned, it's a period of qualification for the Paris 2024 Paralympic Games. So it's a very important race. It's the first World Cup after the Abu Dhabi cancellation in March. And we will have still another 4 World Cups remaining until the end of June. And so this is a very important stop for many athletes trying to grab valuable points on their road to Paris. We have 24 nations represented here from 3 continents, I think, and 72 athletes. So yes, hoping that you really have a built up excitement for the weekend with both the European Junior Cup and the Para Cup for Paratriathlon.
Hı hı. Evet, temiz duyabildiğim kadarıyla hepsini hatırlamaya çalışacağım. Evet, Paris Olimpiyatlarına puan toplayacaklar sporcular. Yine ilk kez gerçekleştirildiğini söyledi. Paratriatlon Kupası'nın ilk kez burada gerçekleştirildiğinden bahsetti. Bundan sonra 4 kupa daha olacak. O da mutlu burada olmaktan. We thank you. Welcome one more time. Thank you. We are happy to be with you. Ve kıymetli Ender Baş, buyurun efendim, Organizasyon Komitesi Başkanımız.
Thank you very much.
Konuşmama öncelikli olarak başkanımızın tekrar yeni dönemde seçilmesini kutlayarak başlamak istiyorum. Bu yıl beşincisi Mersin'de bugüne kadar yerel organizasyon olarak çok ciddi başarılara imza atmış belediyemizle beraber bu yıl üzerine biraz daha katarak Dünya Paralel Triatlon Şampiyonası'nı da ilave ederek Junior Kupası ile beraber taçlandırmış olduk. Önce bir diğer konu da federasyon başkanımız maalesef bu toplantıda olamadı. Çok üzgün olduğunu ve selamlarını iletti.
Triatlon Federasyonu olarak bu yıl 2023 yılında en iyi yerel organizasyon ödülünü Balıkesir olarak Triatlon Federasyonu olarak aldık. En fazla gelişim gösteren federasyon olarak yine Türkiye Triatlon Federasyonu olarak o ödülü aldık. İnşallah Mersin'de, Yenişehir'imizde çok daha güzel, başarılı işlere imza atacağız. Tabii ki bu konuda sağ olsun başkanımız ve ekibinin katkısı çok büyük. Arkadaşların da anlattığı gibi para triatlonda 5 kıtadan yaklaşık 26 ülke, 70 sporcumuz var. Bu aynı zamanda paralimpik oyunlara kota alma mücadelesi. Bunun yanı sıra da Avrupa Kupası Junior gençlerimizin yarışı var 11 ülkeden. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Herkese de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, emeklerinize sağlık. Sözü şimdi ev sahibimize vereceğiz ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü bizlere verdiği samimiyet ve o enerjiden dolayı mutlaka kendisinin bunu duyması lazım. Türkiye'nin her yerinde yarışlar düzenliyoruz ama kimisi bunu görev olarak yapar ama kimisi gerçekten benimseyip kendi işiymiş gibi görüp ekip halinde bizlerle beraber olurlar. İşte Abdullah Başkanım da onlardan bir tanesi. O yüzden bir 5 yıl daha birlikte olacağımızdan dolayı gerçekten çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz efendim. Söz sizde.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle yurt dışından gelen misafirlerimize, Sayın Koordinatörümüze, federasyon temsilcimiz, değerli basın mensupları, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Sporun barışa olan katkısı, dostlukları pekiştirmesi ki dünyamızın buna çok ihtiyacı var son yıllarda, son dönemde yaşanan büyük kargaşalar ve savaşların spora daha fazla, sanata daha fazla zaman ve alan ayırmamız gerektiğini bize gösteriyor. Bu 5 yıl önce başlattığımız bu organizasyon kentimize de büyük bir renk kattı. Ve kentimizin de hem dünyada hem Avrupa'da tanınmasında önemli bir görev üstlendi. Şimdi ilk yarış paratriatlonun dünya yarışlarının ve Paris Olimpiyatlarına kota olma konusunda da bir puan alma yarışı olması özelliğiyle daha da kıymetli kılıyor ve yarışa gösterilen ilgiyi de artırıyor. Şu anda
6 ülke.
26 ülkeden 140 yabancı sporcu, toplamda 380 sporcunun ter dökeceği, çok güzel ifade ettiniz açılışta da, Mavi Akdeniz sularında yüzerek, palmiye gölgesinde de bisiklet ve koşarak yarışacaklar. Bu ortamı hazırlamak bizim görevimiz. Kentimizin büyük bir mutlulukla misafir ediyoruz konuklarımızı.
Triatlon sporu Yenişehir'de de gelişiyor. Yenişehir'de de triatletler oluşmaya başladı. Bu alanda emek veren atletlerimiz var. Onları da umut ediyorum ki gelecek yıllarda iyi derecelerde görmek, o bizim en büyük umudumuz. Spora, sanata katkı sunmaya, bu alanda emek vermeye devam edeceğiz. Bizim şu anda beşincisini yapıyoruz. Umut ederim ki görevimiz sürecinde Dünya Şampiyonası'nı buraya getiririz. Dünya finallerini buraya getiririz ki kentimiz daha geçen hafta burada Avrupa'nın kadın basketbolunda en üst seviyesinde Final Four'u gerçekleştirdi. Bir hafta arayla iki uluslararası organizasyona ev sahipliği yapmanın da mutluluğunu duyuyoruz. Evet, süreçte emek veren bütün arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Kentimizde bu işi gerçekten büyük bir gönüllülükle kabullenen Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve sporcu dostu, spor dostu bütün kurumlara teşekkür ediyorum. Meclisimize ve bu işte emek veren çok kıymetli emektarlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel bir yarış olsun. Yine buradan güzel sonuçlarla, güzel duygu ve düşüncelerle ayrılsın arkadaşlarımız istiyoruz. Dünyaya selam olsun diyorum burada.
Nezdinizde tüm ekibinize çok teşekkür ediyoruz biz de. Sağ olun.
Teşekkürler.
Şimdi onlar bu iki gün için çoktan hazırlar, çok da heyecanlılar. Çok kıymetli, birbirinden başarılı iki paratriatlon milli sporcumuz aramızda. Şimdi güçlü alkışlarınızla ben onları sahneye davet etmek istiyorum. Onların da söyleyecekleri var. Sevgili Uğurcan Özer ve Tahir Erdemir. Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun.
Tek kolay.
Öncelikle herkese merhaba. Uğurcan Özer. Ülkemi paratriatlon branşında uluslararası yarışmalarda temsil ediyorum. Dünya sıralamasında ilk 10 sporcu arasındayım ve inşallah 2024 Paris Paralimpik Oyunları için mücadelemize devam edip kotayı almak için yarışmalara devam ediyoruz. Burası bizim için çok önemli bir yarış. Bu yarışa da yabancı değilim. Çok teşekkür ederiz. Yıllardır bu yarış düzenleniyor. Aynı zamanda en iyi derecemi çıkarttığım bir yarış. 2021 yılından beri Mersin yarışı hem paratriatlon olsun hem de normal triatlon olsun büyük bir önem arz etti. Bu yılda uluslararası arenada olması bizim için çok büyük bir şans. Çünkü bu sefer çok uzağa gitmeden kendi ülkemizde yarışabiliyoruz. Kendi topraklarımızı, kendi havamızı soluyup bu motivasyonu sağlayabiliyoruz. Çok teşekkür ederiz. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu yarışların devam etmesini diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Merhabalar öncelikle. Tahir Erdemir benim adım. Ben de 3. Sezonumu yaşıyorum. Yeni bir branşın içerisindeyim aslında. Mersin'de ikinci kez yarışmış olacağım ama ilk kez bir uluslararası arenada yarışmış olacağım. Mersin parkurunu ben de çok seviyorum. Çok güzel hedeflerimiz var. Özellikle paratriatlon adına, ülkemiz adına hani bayrağı bir tık, iki tık çok daha ileri seviyeye taşımak istiyoruz. 2024 Paris Olimpiyatları olsun, Paralimpik Oyunları olsun, 2028 Los Angeles Paralimpik Oyunları olsun. Bunun için çabalıyoruz, çok güzel emekler verdik. Çok hazırız da bu yarışa, ikimiz de onu söyleyebilirim. Yarış organizasyonu adına belediyemiz ve federasyonumuz başta olmak üzere tüm paydaşlara ben de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yarış olacak umarım, güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum ben de. Teşekkürler.
Evet. Evet, geçen yıl ilk Avrupa şampiyonunu çıkardık değil mi Türkiye olarak?
Evet, çok güzel bir heyecan yaşamıştık.
Gençlerde.
İlk Avrupa şampiyonumuzu çıkarmıştık. Umutluyuz. Aynı böyle güler yüzlerle yarışı bitirmenizi istiyoruz çocuklar. Gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bu arada sevgili basın mensubu arkadaşlarımızdan soru sormak isteyen varsa gerek arkadaşlarımıza gerek kıymetli misafirlerimize sorularınızı alabiliriz. Değilse de hepinizi yarın sabah ilk startımıza bekliyoruz. Hemen bir programdan da bahsedelim. Yarın sabah ilk startımız 8'de olacak. Ulusal Elit Erkekler ve hemen ardından Ulusal Elit Kadınlar. 10.30'da da ödül törenimizi yapacağız. Öğleden sonra ise de Avrupa Genç Kadınlar ve Genç Erkekler şeklinde başlayacağız. 17.30'da yarınki ödül törenimiz olacak ve pazar günü tüm gün paratriatlon yarışlarımız devam edecek. Sizleri starta bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Kendisi burada değil ama bir de selamımızı iletelim. Türkiye Triatlon Federasyonu Başkanımız Sayın Bayram Yalçınkaya çok çok selam olsun. Birazdan o da değil mi bugün ilerleyen saatlerde aramızda olacak.
Akşam.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bir kez daha. Bir toplu fotoğraf rica edelim mi şimdi?
Teşekkür ederim.
Let's take a photo all together as a good memory. Çocuklar sizi de alabiliriz. Aha. Çok teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı. Bu arada 2 gün boyunca güvenlik konusunda bizlere destek verecek olan tüm güvenlik güçlerine ve sağlık konusunda destek verecek olan sağlık ekiplerimize de çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 270.